Düşlerin ve gerçeklerin, gündüzün ve gecenin, aydınlığın ve karanlığın aynı zamanda geleceğini anlayamadım. Uyanamadım. Lanet olsun. Irmaklar karla kaplı bembeyaz dağların gelinliğini çalar coşardı. Ben de yarınsız sevdalarla yaşardım. Birden bir fırtına kopardı. Yağmur yağardı. Ortalık deniz. Bense bekliyordum her zaman. Karşılıksız ve de bedelsiz. Ben sevgi varken ayrılık olmaz sanmıştım. Aydınlık varken karanlık, güneş hafif hafif alçalırken hırçın dağların yamacından ben de masum masum bakardım. Hava karanlığa boğulurdu, ben de gözyaşlarım. Çok geçmeden güneş de gizlenirdi gecenin zifiri karanlığı ardına. Ben de sonsuz bir sereyana kapılırdım. Sokaklar karanlık, her yer karanlık. Mutluluk, gülümsemelerim bile boğulurdu bir anlık. Bir köşeden hıçkırıklar yükselirdi, bir taraftan hasret çığlıkları. Bense tam ortasında kalırdım. Dizlerim çözülür, kaçamazdım. Nefesim boğazıma düğümlenir, bağıramazdım. Derken bir isyan rüzgarı soğuk soğuk, soluk soluk okşamaya başlardı kan kırmızıya bürünmüş yanaklarımı. Aldırmazdım, aldıramazdım. İsyan ve hasret çığlıkları eşliğinde donar kalırdım, bağıramazdım. Karla kaplı dağların alacakaranlık yamacında düşe kalka yol almaya çalışırdım. Ne hislerimi ele verirdim, ne hislerimle yol giderdim. Lanet olsun. Artık karanlık ve zindan gecelerde dünyama güneş olan sevginin dünyamı güneşsiz bırakacağını söylerdi. Hislerim anlatırdı düşlerim. Şimdi ise bir his, bir rüya değil, gerçeğin ta kendisisin.